Evet değerli dostlar, güzel insanlar, herkese merhabalar, selamun aleyküm, nasılsınız, iyi misiniz? Değerli dostlar ve güzel insanlar, selamımı alan, selamıma karşılık veren herkese e, saygılarımı iletiyorum. Şimdi biliyorsunuz ki iki gün önce TRENDİNİ YUKARI KIRANLAR adlı videoyu paylaştık ve hatta üç gün önceydi sanırım. E, güzel tepkiler aldık ve e, Twitter'dan da YouTube'dan da e, hocam e, güncel olarak paylaşır mısınız? Bakalım e, şimdi TRENDİNİ YUKARI KIRANLAR videomuzda hangi şirketler var? Onlara bir bakacağız. Burada günlük periyotta olanlar varmış. iki yüz kırk dakikalık e, grafikte trendini yukarı kıran şirketler var. Aynı şekilde yüz seksen dakikalık grafikte trendini yukarı kıran şirketler varmış. Onları bir bakacağız. Öncelikle günlük e, grafikte trendini yukarı kıranlara bakıyoruz. Birinci sırada Alka, Bossa var, Klimasan var, Litfa var, Logo var, Tüpraş var değerli dostlar. Bunlar günlük grafikte trendini yukarı kıran şirketlermiş. E, iki yüz kırk dakikalık grafikte ise Aksen, Ege Gübre, İzmit Fiston, Konya, Orma, Sanel, Sayas, Şok Market, Türk Traktör, Aksa, Anadolu Sigorta, e, bunlar da e, yüz seksen dakikalık grafikte trendini yukarı kıranlar. Aygaz, Boş Fren, Kasa, Çimsa, Egup, Eskar, İzmit Fiston, Kardemir'de, Logo, Orma, Osmen, Prizma, Sanel, Tekfen, T R G Y O, Çelebi, Aksa, Sanel. Yani burada kırmızıyla görmüş olduğunuz şirketler e, hem günlük grafikte olsun hem de iki yüz kırk dakikalık olsun. Burada e, aynı e, periyotlarda ve e, periyot dışında e, trendini yukarı kıran şirketlerdir. Yani hem günlükte trendini yukarı kırmış hem iki yüz kırk dakikalık e, grafikte trendini kırmış şirketlerdir. O yüzden e, iki tane üç tane hisseyi aynı şekilde görebilme ihtimaliniz var. Mesela İzmit Fiston iki yüz kırk dakikalık grafikte de karşımıza çıkmış. Burada mesela yüz seksen dakikalık grafikte de karşımıza çıktığını görebiliyoruz. Keza Egup, Sanel, Orma, e, Egup, e, Logo bunlar çıkmış değerli dostlar. Sanel varmış, Aksa varmış, Logo varmış. E, bu şekilde umarım faydalı olmuştur. E, bu videoyu beğenirseniz beni gerçekten çok mutlu etmiş olursunuz. Twitter'dan takip etmeyenleriniz varsa Twitter'dan mutlaka takip etsinler değerli dostlar. Çünkü gündelik bazda sürekli video paylaşamıyoruz. Orada mesela Twitter'dan hisse grafiklerini atıyoruz, düşüncelerimizi paylaşıyoruz. Piyasayla ilgili, hoşumuza giden şirketlerle ilgili Twitter'dan paylaşımlar yapmaya çalışıyoruz. Twitter'dan da etkileşim yaparsanız bizi gerçekten e, mutlu etmiş olacaksınız. Kendinize iyi bakın. E, gece saat üç buçuk dörde geliyor değerli dostlar. E, umarım e, bu videoda gelecek haftalarda güzel tepkiler alır diye düşünüyoruz. E, şimdiden hepinize bol kazançlar diliyorum.